Merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Hello Neighbor bölüm iki nasıl bitirilir onu göstereceğim. Şuradaki kapıyı açıyorsun. Kapıyı açıyorsunuz ama kilitli. Ve bu ve bu tabela kırılıyor. Buraya bakıp bir tane bir tane kartondan çocuk geliyor. O gidince kapı açılıyor. Ondan sonra da bunu alıyorsunuz. Atıyorsunuz. Ve merdivenle yukarı çıkıp özgürsünüz.
Hayır değil.
Aha. Aha. Oyunumuz açıldı. Aa, yine bug'a giriyor. Ay arkadaşlar bug'a giriyor. Neyse. Ay ay. Arkadaşlar üzgünüm. Oyun bug'a girdi. Tamam, şimdi daha şimdi daha iyi. Arkadaşlar oradaki İngiliz anahtarı alacaktınız. İngiliz anahtarı alacaktınız oradaki. Arkadaşlar yapamadım. Aldınız, tamam. İngiliz, İngiliz anahtarını buzdolabından alıyorsunuz. Bir Hello Neighbor'da yak yakalanayım önce. Ve İngiliz anahtarıyla buraya açıyorsunuz. Bunu atın. Aslında Hello Neighbor Hello Neighbor bölüm iki nasıl bitirilir? Ultra kolay. Hem de inanılmaz derecede kolay. Ultra kolay. Mega kolay. Ekstrem kolay hem de ekstrem. Ve şöyle çıkıyorsunuz. Bunu koyun. Ay. Arkadaşlar pardon. Ve böyle kutuları üst üste koyun. Arkadaşlar pardon.
Arkadaşlar annem yani annem e, oyun oyunum video çıkıyordum ama bozmuş, özür dileriz. Ve tamam. Şuna zıplıyorsunuz. Aga be, yine olmadı. Zıplayamıyorum. Arkadaşlar pardon, Hello Neighbor geliyor. Ve özgürsünüz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya altı yüz tane abone gelirse bir sonraki video yapacağım. Bölüm üç ve ve bitti. Bu videoya altı yüz tane altı yüz tane abone gelirse altı yüz tane abone gelirse bir sonraki videosu yapacağım. Adı da Hello Neighbor bölüm üç nasıl bitirilir o olacak ama ama o şimdi değil. Ö- önce bir sonraki videoda böyle başlayacağım. Hello Neighbor kırmızı anahtar nasıl bulunur ve ve kırmızı kilitle odaya nasıl girilir o videosunu çekeceğiz ve herkese bay bay.